Behlül Haznedar.
Behlül Bey bakar mısınız lütfen? İran'da
Behlül Bey lütfen bir açıklama yapın. Kaç gün içeride kaldınız? Lütfen bir açıklama yapar mısınız?
Behlül Bey bir açıklama yapar mısınız lütfen?
Behlül Bey bu tarafa bakar mısınız lütfen?
Kaç gün içeride kaldınız efendim?
Çeker misin? Bir açıklama yapmayacak mısınız?
Bir açıklama yapar mısınız lütfen? Efendim İran'da tutuklu kaldınız doğru mu?
Kaç gün içeride kaldınız?
Kes!
Lütfen.
Behlül Bey lütfen bir açıklama efendim.
Behlül Bey lütfen bakar mısınız?
Behlül Bey
lütfen.
Behlül Bey lütfen.
Bir açıklama yapmayacak mısınız efendim?
Behlül Bey lütfen.
Biz başladık bile. Yemek vaktini geçirmek istemiyorum.
İyi yapmışsınız. Özür dilerim.
Aradınız mı peki? Nerede bu?
Vallahi efendim öğleden sonra hep kapalıydı telefonu.
Behlül Bey'le ne olduysa bu kaybetti kendini.
Adnan Bey'e bahsettiniz mi bugün olanlardan?
Hayır. Behlül gerek görürse söyler diye düşündüm.
Cuma günü diploma var. Herkes geliyor.
Cumartesi değil miydi o?
Cuma dedim ya, aşk olsun Süleyman amca. İş çıkarmayın sakın.
Bütün randevularımı iptal ederim.
<laughs> Bilmem artık. Hepinizi bekliyorum.
Geliriz tabii. Ah ne ağlarım ben.
<laughs>
Davetli sayısı serbest mi bu sefer? Önceki gibi olmasın?
Tabii serbest. Okulun avlusunda olacak.
Ay geliriz yavrum. Koşa koşa geliriz.
İyi o zaman. Hadi yukarı çıkalım Matmazel. Babamlar masaya oturdu.
Hı hı.
İyi akşamlar.
Beşir.
Evlatçım nereye, seni bekliyoruz.
Merhaba.
Nasıl oldun? İyi misin?
Hasta mıydın ki?
Hayır, bir şey yok.
Neredeydin oğlum? Telefonun da kapalıydı.
Askerlik şubesine gittim. Başvurdum. İlk celpte gideceğim.
Nereden çıktı? Sen daha okuyorsun.
Askerlik kafamdan çıksın istiyorum. Kararlıyım.
Hayırdır inşallah.
Pat diye olur mu? Okulu yarın mı bırakacaksın?
Yarın konuşalım mı ne olur? Çok yorgunum, yatacağım.
Ne oluyor buna?
Bir bilsek.
Sen yukarı çık Nihal. Babanları bekletme.
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.